Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarın demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarın demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Kısa oldu biraz.
Çoktan beri terk vatan olmuşam, diyar gurbette candan usandım. El karı çekmekten ömrüm, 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 ömrüm tükendi, tükendi. Gözümdeki akan selden usandım, usandım. Feryadım sanadır, dinle ey kalbim. Vazgeç onu sevmekten ya da başını al git. Bilirsin gidersen ölür bu kalbim. Onu seven bir kalbi yaşatmam bu bedende. Onu seven bir kalbi yaşatmam bu bedende. Ne olur gitme, gitme, gitme. Ne olur gitme, kalbim gitme. Ellere düşmüş yar gönül verme. Beni bir şerefsize satıp gitme. Ne olur sevme, sevme, sevme. Ne olur sevme, kalbim sevme. Ellere düşmüş yar gönül verme. Canım ey kurda kuşa yem etme. Seninle ağlayıp